İyi misin?
İyi misin?
Ben iyiyim, sen? Fırat! Fırat dikkat et! Fırat! Fırat!
Elif çekil.
Fırat! Fırat iyi misin? Fırat! Fırat! Fırat kafan kanıyor. Fırat! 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 Fırat iyi misin? Fırat! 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 Fırat gözlerini aç Fırat! Fırat! Buradayız! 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 Yardım edin! Yardım edin lütfen! Fırat tamam geldiler. Fırat tamam geldiler.
Hanımefendi iyi misiniz? Beyefendi nesi var?
Ben iyiyim de başına darbe aldı, kendinde değil, bilinci kapalı.
Nabzına bak.
Ambulans çağırın lütfen. Ambulans.
Nabzı çok zayıf. Ambulans çağıralım.
82-80. 82-30 konuşuyor. Ambulans doğu tarafından gelecek. Refakat edin.
Oh.
Nerede kaldınız Duman? Ne yaptınız?
Kasanın yerini öğrendik Tansel Bey.
Güzel. Şifre? Nasıl yani? Şifreyi öğrenemediniz mi?
Maalesef.
Şifresini bilmediğimiz kasa ne işimize yarayacak Duman?
Biraz daha zamanımız olsa öğrenebilirdim. Kafkas geldi. Nereden öğrenmiş bilmiyorum. Birden beliriverdi herif.
Siz de bunca adam baş edemediniz öyle mi?
Jandarmalar geldi. Yoksa bırakmayacaktık.
Tamam neyse. Bu Elif midir, Elisa mıdır nedir? Sizin kim olduğunuzu bilmiyor değil mi?
Hayır.
İyi. Gidip paranın yerini kontrol edin. Kasa orada mı emin olun. Ama dikkatli olun.
Bu arada Elif ve Kafkas arasında farklı bir şey var.
Nasıl bir şey?
Bilmiyorum. Elif Kafkas'ı çok fazla önemsiyor.
Yani Kafkas'a karşı bir zaafım var. Onu mu demek istiyorsun Duman?
Öyle gibi.
Güzel.
Fırat? Fırat? Ay, çok şükür. Fırat, Fırat iyi misin? Fırat dur, Fırat dur, Fırat dur, kalkma, dur kalkma. Tamam, sakin ol.
İyiyim, iyiyim.
Fırat, hareket etme, kalkma lütfen.
Oh başım. Oh. İyiyim. Oh.
Dur.
Kafkas geçmiş olsun. Ne oldu tam olarak? Biriyle falan mı takıştınız?
Kaza. Kaza yaptık. O sırada da direksiyona çarptı kafasını işte.
Evet. Arabayla geliyorduk bu tarafa doğru. Önüme birden garip bir şey çıktı. Tilki gibi bir şey. Ben de direksiyonu kırınca birden hakimiyetimi kaybettim. Herhalde kafamı direksiyona vurdum.
Dedim sana o kadar emniyet kemerini tak diye işte.
Kimselerin deviremediği Kafkas'ı küçük bir tilki devirmiş ha.
Ya.
Geçmiş olsun tekrar. Telsizde rapor ettik durumu arkadaşlara. Ufak bir tonak tutmamız gerekecek o yüzden. Sizi arabaya rica edeceğim.
Tamam.
Buyurun arabaya geçelim.
Tamam.
Endişelenme. İyiyim. Gerçekten iyiyim.